Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizi Instagram daha daha havalı gösterecek birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar ve göstereceğim. Arkadaşlar uygulamamızın ismi e, bu daha doğrusu profil resmi olarak e, PicsArt arkadaşlar. Ben şöyle bir fotoğraf yaptım. E, daha doğrusu bunun ikinci yapışım. E, ilk yaptığım daha güzeldi. Arkadaşlar isterseniz direkt başlayalım. Arkadaşlar artıya tıklıyorsunuz. Aşağıya gelip arka plandan beyazı seçiyorsunuz. Buradan çiz kısmına geliyorsunuz. Çize tıkladıktan sonra sembollere tıklıyorsunuz. Doldurma ve sol alt köşeden rengini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle daha çok büyük olmadan şöyle bir daire alıyorsunuz. Bu tamam. İkinci olarak yine daire seçiyoruz fakat bu sefer fırça darbesini seçiyoruz. Sol alt köşeden çerçevesi için siyah rengi seçiyoruz. Böyle dursun. Nasıl olsa ayarlayacağız. Bu da tamam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok basit. Ve şimdi resim ekleyeceğimiz için boş bir katman oluşturuyoruz. Yoksa resmimizin kesileceği yerleri e, beraber kesersek e, bu, bu çizdiğimiz şeyler de kesilecek. O yüzden buna gerek yok. Boş katman diyoruz sol alttan. Şurada görmüş olduğunuz gibi resimlere tıklıyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu benim arkadaşım fotoğraf atmış da. Ee, ben daha önceden bir fotoğraf çekmiştim. Şu fotoğrafı hemen alıyoruz. Kes, kesmiştim arkadaşlar. Ee, bu uygulamada da kesebiliyorsunuz da. Evet arkadaşlar, tahminen şöyle. Aşağıya gitsin. Bu gerçekten önemli değil. Fakat üstte hiç ellemiyoruz saçlara falan. Silgi kısmına geliyoruz ve kesmeye başlıyoruz. Arkadaşlar bu benim için önemli değil. Çünkü bunu sizlere göstermek için yapmıştım. Ben önceden yaptım. Bunu ben sizler için hızlı hızlı anlatıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok kolay. Herkes yapabilir. Hepiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay, çok basit bir yöntem. Ve uygulama çok yani rahat bir uygulama. Kullanabileceğiniz en kolay uygulamalardan.
Şöyle buradan biraz fazla aldık ama olsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir uygulama. Yani resimlerinizi böyle güzelleştirebilirsiniz. Böyle şöyle. Gayet güzel oldu bence. Arkadaşlar demiş olduğum gibi herkes yapabilir, korkmayın. Uygulamayı indirin, deneyin. Ee, daha farklı videolar da çekeceğim arkadaşlar sizler için fotoğraflar açısından. Ve buradan efektler kısmına gelip e, birden fazla efekt uygula, uygulayabilirsiniz. Mesela şuna bakalım neymiş. Aynen, demek ki yapmış olduğum böyle arkadaşlar yüzünüze yani bir şeyler yapabilirsiniz, efekti koyabilirsiniz. Şöyle. Yani arkadaşlar güzel şeyler. Bunları deneyin. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu benim ilk videolarımdan. O yüzden acemiliğimden dolayı kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.